Ne haber fıstık? Selamlar canlarım, ciğerlerim, sevgi pıtırcıkları. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben bomba gibi enerjiyim bugün de. Bugün cumartesi. Tabi okul yok. Okul yok. Rahatsınız. Ah yarın da yok. Oğlum bu bozulmuş mu lan? Arkadaşlar yorumlarda çok gördüm. Damfur editlerini izleyip hep beraber tepki vereceğiz. Damla ile Furkan'la galiba. Dur bakalım hele. Evet, Damla ile Furkan'ın editlerini izleyip hep beraber tepki vereceğiz. Aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yepyeni videolardan haberdar olmak için tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Evet bakalım. Lan bu Damla şey değil mi? Eroğlu kardeşler vardı. Onun kardeşleri mi acaba? Hayda. İlk önce bana bunu söyleyin. Damla kaç yaşında, Furkan kaç yaşında? İlk defa izlediğim için bir analiz yapalım dedim. Çok küçük durmuyorlar. Bir on sekiz on dokuz aralığındalar sanki. Hep birlikte arkadaşlar. Ben niye bağırıyorum oğlum hapşurunca? Ne olacak? Ha bu YouTube videosu galiba. Aa! Yeni sevgilim şakası galiba bu. İlk önce bakışta yakıştırdığımı söyleyebilirim tabii ki. Oğlum birbirlerini seven insanlar, benim video çektiğim insanlar birbirlerine çok benziyorlar ya. Mesela Damfur da birbirlerine benziyorlar.
Kaçtım sen kovaladın, yetmedi azarladın. Aşk kazası bu göre göre sana çarpıldım.
Birader çok yakışıyor diyenler bu videoyu beğenebilir mi ya? Bakalım sayımız kaç olacak?
Kendi düşen.
Aptal tilki.
Birlikte yayın da açıyorlar galiba. E nereden tanıştılar? TikTok yayınlarından mı tanıştılar bu çift? Ama birlikte güzel vakitler geçiriyorlarmış ha.
Ben bu iki arkadaşı çok yakıştırdım birbirine.
Lan o değil de şu an sevgililer mi? Yani bir isim koymuşlar mı? Yoksa fanları yakıştırdığı için editler mi yapıyorlar? Ha, bence bunlar sevgili ya, baksana abi. Hani çok yakın duruyorlar her videoda.
Yani içecek eksik şu anda burada.
Tamam al bunu içebilirsin.
Oğlum o değil de bu Yağmur'la Görkem, onu da shiplemeye başladılar.
Teşekkür ederim. Sen de hamburger yiyebilirsin.
Görkem Karaaslan'la Yağmur Eroğlu'nu. Onlara da bir tepki videosu gelsin mi?
Buradan bir şey istiyorsan verebilirim.
Ha yok, teşekkür ederim. Düşünmen yeter.
Sen oraya otur istiyorsan ben buraya oturayım.
Tamam. Damla da çok düşünceli. Tamam.
Kazan.
Yeneceğim. <laughs> Kazanacağım.
Kazan. Gel çıktı.
Yes! Niye çıktın? Kazandım.
Furkan kazandı. Çok tesadüfi bir şekilde. Gerçekten şampiyon oldum ve paranı Damla'yla mı bölüşüyorum?
Evet.
Evet.
Aa!
Kıskanma.
Beraber bir yola çıktık sonuçta.
Kıskanma. Bak takım
Bir yarışma videosu çekmişler. Furkan kazanmış. Damla'yla birlikte harcayacaklarını söyledi. Güzel. Birader bu sıralar herkes birbirleriyle shipleniyorlar ya. Lan bunu yırtacağım ha. Ben bunu yırtacağım artık la. Beni de Mahmut Tuncer'le shipliyorlar ya. Elini mi tuttu orada? Ben mi yanlış gördüm? Oğlum bence sevgililer ya. He? Ne diyorsunuz? Sevgililer bence. En son var ya bu shiplediğiniz çiftlerin yanına gideceğim. YouTube videosu çekeceğim. Hepsini toplayacağım lan. Hepsini toplayacağım. Gelin diyeceğim. Şenlik var.
Damfur teşekkürler. Damfur, Damfur. Ben olsam buraya bir edit yapmam.
Utanıyorlar bu yayında.
Çıkar biri karşıma.
Arkadaşlar.
Yani bazı kitleler ergen diyor. Bazı kitleler prim diyor. Bazı kitleler de gerçekten birbirlerine aşıklar diyorlar. Siz hangi yöndesiniz? Fikirlerinizi yoruma bekliyorum.
Kötü olursan seni hastaneye götürebilirim.
Hayda.
O kadar kötü değilim de boğazım ağrıyor.
Olursan götürürüm. Gelirim.
Teşekkür ederim.
Senin ilacın nerede biliyor musun?
Nerede?
Şöyle.
Senin ilacın burada.
Ananı avradın işte ilacım benim diyor. Oğlum sevgili olmuşlar ya. Damlaya bak, Damlaya nasıl da utanıyor, çekiniyor ya.
We rise like
E, galiba arkadaşlar küsüp küsüp barışmışlar galiba. Şu an küsler mi, barışıklar mı? Barışık kelimeye bak. Türkçe nasıl? Barışmışlar herhalde. Bilmiyorum. Onu siz aydınlatacaksınız.
Rahatım yanımda, kollarımdaydın. Boynuma sarılıp
Ama benim kendi düşüncem arkadaşlar, bence yakışıyor ya. Gerçekten yakışıyorlar ya.
Biz Furkan'la yaklaşık evleniyorsunuz.
Ablası dünden hazır be. Ablası dünden hazır.
Furkan'la çıkmaya karar verdik. Sevgiliyiz.
Evet. Ee, tamamen kısacası
Biz sevgiliyiz. Biz öyle düşünmüyoruz. Biz birbirimizi çok seviyoruz. Boş ver lan şimdi sen, birbirimizi çok seviyoruz.
Ya bence haberleri vardır ya. Bu video bence kurgudur ya. Siz ne diyorsunuz? Bence haberleri var. Çünkü elli tane böyle video çeken oldu. Zaten ablaları hepsi YouTube'un içinde, şaka olduğunu anlamayacaklar mı? Tuğba'nın hiç hoşuna gitmedi mesela. Morali bozuldu. Suratı düştü. Beş karış oldu. Efe diye biri ona yüzük attı. Oğlum Efe kim? Edit güzel olmuş bu arada da. Ben Efe'yi anlamadım. Ne oldu oğlum?
Damfur damfur kim herkes öyle yazıyor. E, Damla.
Anne.
F, da, damfur. Benim kızım çok nazlıdır. Bak incitmeyin.
Aa, Damla'nın annesi Damfur yorumlarını okudu be. O sırada annesinin saflığı. Annesi nereden bilecek Damfur'u ya? Aa, yani benzetmişler galiba. Güzel. Gerçekçi yapmışlar burayı da. Beğendim. Onayımdan geçti, evet. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Duygu ve düşüncelerinizi kesinlikle yoruma yazın. Damfur yakışıyor mu? Şuradan da istediğiniz videolara tıklayıp izleyebilirsiniz. Şuradan da abone olabilirsiniz. Bir yerlerden abone olun işte. Haydi yarın görüşmek üzere. Bay bay.